Aylardır Gazze'ye kan kusturan Netanyahu'nun yeni planı Philadelphia Koridoru. Philadelphia Koridoru Mısır ile Gazze şeridi arasında uzanan on dört kilometre uzunluğunda bir şerit. Refah'ın Gazze tarafında birkaç yüz metrelik bir alanda kurulan koridorda iki bin beşe kadar İsrail askerleri devreye gezdi. Böylece sınırdan hem insanların geçişi hem de silah ve mühimmat akışı engellendi. iki bin beşte İsrail'in bölgeden çekilmesiyle kontrol Filistin yönetimine geçti ve sınırı koruma görevi yedi yüz elli Mısır askerine verildi. Peki koridor İsrail için neden bu kadar önemli ve koridoru ele geçirirse ne olur? Philadelphia koridoru üzerinde biri Mısır'a, diğeri İsrail'e açılan iki sınır kapısı var. Gazze'yi havadan ve denizden kuşatmış olan İsrail'in ise elinde olmayan tek bölge. Eğer burayı da alırsa Gazze'deki tüm kontrol İsrail'in eline geçmiş olacak. Gazze'yi tamamen avucuna almak için hiçbir adımdan geri durmayan İsrail, koridoru ele geçirirse ortada nefes alacak bir Gazze kalmayacak.